Selamlar efendim, YouTube videomuza hoş geldiniz. Yayın esnasında biz gittik yine Dehya'ya ve Cyno'ya wish gömmeye başlıyoruz. Elbette bu seferki isteklerimiz birazcık az. Çünkü ikinci kısımda Ayaka ve Shani geliyorken alevi sönmüş olan Dehya'ya basmak isteyen pek bir fazla arkadaş yok. Üzgünüz ki. Ama şimdi izleyicilerimizle birlikte wishlerimizi atıyor olacağız. İki karakterimizle birlikte. Şimdi yanımızda Mobuku var. Mobuku, bize anlatabilir misin? Sen ne istiyorsun şu anda bizden?
Dehya ve silahını istiyorum. Rate up'ım var. Silahta 3 pity, karakterde de 10 pity olmam lazım.
Silahta da rate up var mı yoksa sadece karakterde mi var?
Karakterde var.
Sadece karakterde var. İyi tamam, 10 pit'teyim dedin. Hadi bakalım başlıyorum o zaman. Hazır mıyız? Chat atmaya başlıyorum ben.
Evet.
Ve ilk onluğumuz ile beraber başlayacağız ancak ben emote şeyini kapatmak istiyorum. Emote wall'a çok fazla engel olacak. Uyarı kutusunu da şimdi kapatayım. Onlar fazla engel olmasın. Çıkan karakteri göremeyeceğiz <laughs> daha sonra emote'lardan. Tamam hadi ilk onluyu attım. Hadi bakalım başlıyoruz. Pitimiz 20. İhtiyacım olan 4 yıldız var mıydı? Aslında 4 yıldızlar güzel bu banner'da. Collei ve Bennett gayet iyi.
Kolyeyi konusu 4 şu an.
Tamam.
Barbara gelmediği sürece sıkıntı yok.
Aha erken piti de 5 yıldızlı. Ohoho! 30'lu pitilerde gayet iyi. Hatta 20'li pitilere denk geliyor eğer sonuncusunda çıkmazsa.
İlk hesap ya.
Bayağı iyi. Vallahi ilk hesap şansı geldi. Çok hızlı geldi. Abo hayırlı olsun. O zaman şimdi silah mı geçelim istersin?
Evet.
Tamam. Silah zaten çok gerçekten güzel ya. Dehya'nın silahı. Çoğu karakteri de gidiyor ya. O yüzden çok kullanışlı. Umarım silahta da kazanırız serisinden. Burada piti 3 dedin. Bakalım umarım çok fazla oyalamaz bizi ya.
Öyle olması lazım.
13 pitiye doğru çıkıyoruz. Neler geldi? Razor ve Alley Hunter'ın Türkçesi neymiş ya? Gece avcısı. Oha aslında Türkçesi güzelmiş bunun. Gece avcısı fena değil de kullanıcısı az. Yüksek kademe yaptığınız zaman kullanılabiliyor. Ejder Laneti zaten çok iyi. Bu yüzden bu çıksın bol bol. Ejder Laneti'nden yana sıkıntımız yok. Yine gece avcısı çıktı. Fena değil. Aa silah seçili değil mi senin bu arada? Ben bakmış mıydım ona?
Seçili seçili.
Tamam. Seçiliymiş. Ünlem yok diye ben tıkladım da o yüzden. Gece parıltısıydı galiba bu da değil mi? Evet gayet güzel. Bunu da Bennett de güzel kullanabiliyorsunuz. Çünkü bu 4 yıldızlı kılıcın temel saldırısı 5 yıldızlarla kapışıyor.
Yok diye oldu gelmesi.
O derece iyi. Kullanabilirsiniz. E yine 3 tane silah attı 4 yıldız gayet iyi. O zaman artık bu onu da galiba 5 yıldızlı görüyoruz. Ya yok bir sonrakinde geliyor. Naz yaptı. İmzamı attım. Gözüm geldi. Heh geldi 5 yıldızımız hadi bakalım. Şimdiden tek seferde acaba burada da. Oha! Tak diye kafamıza attı Kızılçöl'ün iradesini. Çok iyi. Oğlum ne kadar güzel ilerliyoruz. Ejder laneti de attı yanında. Mis. Daha ne olsun. Şu an ekstra bir şey istiyor musun? Toma bile attı. Bir tane daha 4 yıldızlı attı.
Yok.
Gece parıltısı geldi yine. Aşırı iyi.
Şu an Conspiracy Dehya'nın garanti.
Yok, Şene'ye atacağım ya Şen'e geldiğinde.
Şene'yi mi atacaksın?
Evet.
Conspiracy Dehya fark ettiriyor, aklında bulunsun eğer olur da yine daha fazla wish biriktirebileceğini düşünürsen.
İleride %50 kaybederim. O zaman gelir büyük ihtimalle.
İyi tamam o zaman. O zaman salıyoruz. Mu? Ne yapalım istersen?
Evet, salıyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Bayağı hızlı bitirdik.
İyi yayınlar.
Sağ olasın. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Buyur sen de İspanyol anlatabilirsin bize.
Şimdi ben Dehya istiyorum. Sonrasında silah atılacak. Eğer bir şey kalırsa Conspire Dehya.
Tamam. Peki bir şey sormak istiyorum. Pitin ve rate up'ın var mı?
Hayır.
İkisi de mi yok?
Sadece ikisi de yok. Ben çünkü 120-140 wish'i falan Yelan'a attığım için maalesef sinirlenip Dehya'ya.
Evet.
Evet.
Doğru doğru sen demiştin. Ben dayanamayıp bir yalana bastım Dehya'nın o halini gördükten sonra demiştin.
Aynen öyle.
Hadi bakalım, umarım 50-50'yi kazanırız da tek atarız diye ümit ediyorum ben. Selam Bilal, sen de hoş geldin. O zaman başlıyorum ilk konuyu atmaya.
Tamamdır.
Pitimiz değil de piti yaptık 17. Kolye geldi. İyi, ihtiyacım varmış en azından.
Evet.
Konsa Bennett'in konusu lazım. Aa, yine erken piti de geldi.
Evet. Evet. Evet.
Abo!
A, gerçekten mi?
50-50 kazanmasak bile çok iyi la. Ama umarım kazanırız da silah kalır, silah garantileriz.
İnşallah, inşallah.
Ohohoho! Hem erken piti de hem 50-50. Oha çok iyi lan.
Ellerine sağlık, ellerine sağlık, ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Abo ne oluyor ya bugün? Yine bir wish yayını daha çok şans geçiyor. Valla ben bir şey yapmıyorum. Bu tamamen senin hesabının şansı, çok güzel gidiyor şu anda.
İyi, güzel.
<laughs> Yalnız iki tane de ya ikisi de 20 küsür piti de geldi. Çok iyi. O zaman silah geçiyorum ben.
Eline sağlık, evet. Evet, silaha geçebiliriz.
Tamam, silah da seçiliymiş. Hadi bakalım. Silahta hiç piti var mıydı?
9 falan var.
Ha tamam, 19'a çıktık o zaman. Hadi bakalım. 29'a gidiyoruz. Hem gece parıltısı hem öteki yayımız geldi. Gece avcısı geldi.
Güzel, güzel.
Çok iyi.
Bennett'e silah lazımdı, güzel.
İyi iyi. Çok iyi oldu. O Bennett zaten çok güzel gidiyor ya.
Evet.
Ben uzun süre onu kullanmıştım.
Bennett'in
İlk geldiği vakit şansıma çıkmıştı. Hatta galiba ilk ne zaman gelmişti bu? Kazuha'nın olduğu vakit gelmişti sanırsam. Kazuha'nın yok, Kazuha'nın kılıcını çıkarmayı denerken mi yapmıştım? Veya farklı bir zaman mıydı hatırlamıyorum. Hu Tao'nun silahının olduğu vakit var mıydı ki bu? Aa, o vakti bir hatırlayabilsem dedim. 5 yıldızlı geldi. Güzel, hadi bakalım şimdi ne geliyor? Umarım bunu da tek atarız da konspire zorlarız Dehya'da. Hadi bakalım. Goro attı.
Aynen öyle.
Dehi, aman Dehi demişim. Kılıcını attın. Bence Dehya'nın kılıcını atıverdin şu anda.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hadi. Ha gayret. Aa, çok alakasız bir şey attı.
Ne attı? A!
Göklerin kılıcını attı.
A! Bennett'e kılıç istiyorum dedim. Gerçekten göklerin kılıcı mı attı? <chuckles> Ata ata.
Evet.
<chuckles> Neyse.
Silah devam edeyim mi bu arada?
Evet.
Aa, 113 wish kaldı. Eyvah.
Önemli değil ya. Gerekirse top up yaparız.
Tüh, ağır kılıç diyecekmişim. O yüzden şey olmuş. Aa, gerekirse topu atmayan yaparsın. Ha, hiç problem yok o zaman.
Evet.
Tamam yeter, yeter ki içerik olsun. At at wishleri at at.
<chuckles>
Aa şey kendisi çıktı. Tamam güzel, kendisi de sahip değilmişsin.
A, evet. Kendisi koyacaktım zaten ben şeye, oturuşa da kendisiyle kendi arasındaki şey.
Çok iyi. Ben bunları bilerek yapıyorum zaten, biliyorsunuz chat. Hepsini bilerek ne getiriyorum. Kızım hoş geldin. Geleceğim kucağa. Neredesin kız? Nereye gittin? Ne yapıyorsun altında? Gel.
Tam koltuğun altına takılacakmış, yapacak bir şey yok.
Bize
Evet, devam ediyoruz. Artık 5 yıldızı görmenin vakti yavaş yavaş geliyor. Artık bundan sonra ne olur gel. Öteki 5 yıldız diye bari şey çıksın, vakit kalsın. He? Geldi en sonunda. Ne olur Dehya'nın silahı.
Spear gelirse 4 spear'ım oluyor.
Çift elli kılıç lütfen. Benim galiba 5 oldu. Ben hiç pişman değilim ama biliyor musun? <laughs> Çok memnunum.
Homo var, Raiden'ınki var. Bir de şey var. Bu yeşil olandan Anthony silahındaki
He, Jet Winged Spear mı?
Evet. Ya o değil, yok. O değil.
Aha dur dur dur, geldi geldi tamam. O mızrağı boş ver. Boş ver mızrak konuşmayı.
Oh! Aynen ya, konuşmuyorum.
Kızılçöl'ün iradesi geldi, gayet iyi.
Aynen. Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Kalan wish'leri Dehya'ya atabilirsin bu arada.
Kalan işler D'ye yatıyoruz. Galiba bir tane daha 5 yıldız görebiliriz.
Şey de
İhtimalimiz var, kesin değil ama. Hadi bakalım.
çevirebilirsin şeyleri de.
Tamamdır, sağ glitterları diyorsun.
Glitter'ları.
Ya umarım burada bir daha erken gelir de kurtarırız ya paçayı. 20 piti. Bennett attı. Güzel. Tam Bennett'e ihtiyacım varmış konusunda iyi oldu.
Evet. Cons 2 falan var.
30. Barbara. Barbara atmasın. Barbara'ya ihtiyacın yokmuş. 40.
Evet, Cons 6 oldu. <chuckles>
Tüh, bu da olmadı. Star Glitter dönüştürüyorum o zaman ben.
Evet, dönüştürebilirsin.
15 tane buradan çıktı. Eyvah. Çok ucunda kalıyor var ya. 50 oldu piti. Yok, gelmedi. Aa, Kuki Shinobu attı. Kuki Shinobu da yokmuş sende.
Evet, 3 de yok bende. Bayağıdır skiplediğim için.
Böyle teker teker atsak bir anda bize bir sürpriz yapar mı peki?
Yapar yapar. Ben Dehya'ma güveniyorum.
Barbara geldi yine. Eyvah. Bennett attı. Dört yıldızları sık sık gördük de yok.
Okay. Gelmedi mi? Olur öyle.
Deyan az yaptı ya, gelmedi. Ama güzel geçti yine ya.
Naz yapıyor.
İyiydi bence.
Evet.
Kötü değildi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Eline sağlık. Kaybettirmedin bana yani.
Asıl ben teşekkür ederim katıldığın için tekrardan. Hayırlısı olsun. Artık tepe tepe kullan.
Sağ ol.
Konspirde yaparsın <laughs> zaten yakında.
Aynen öyle yapacağım. Aynen.
İyi o zaman, sana şimdiden Deyan'la iyi eğlenceler.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığın için. Şu an Aksel bize anlatabilirsin. Sendeyiz.
Karakter piti 36. Rate up yok. Silahta wish atılmadı. Direkt rate up da yok. Pity de yok.
Tamamdır. Silah seçmiş misin? Seçmişsin. D istiyordun değil mi?
Evet.
Yanlış bilmiyorum seninkini.
Dehya değil Cyno.
Cyno mu?
Aman aman.
Tamam Cyno. Tamam ama <laughs> yanlış basmayayım, emin olayım da ben orada.
<laughs> Bu banner'da asla yanlış basılmasın.
Tamamdır. Yok yok. <laughs> Özellikle D'yi hiç istemiyorsun yani o derece. İyi tamam, ben başlıyorum. 36 piti demiştin değil mi?
Evet 36.
Tamam o zaman ben başladım. Hadi bakalım, yayını da vermişiz. İyi güzel. 46 pitiye çıktık. Rate up'ımız da yok. 50-50 kazanmamız gerekiyor. 56'ya çıktık. Gelir mi? Yok, gelmedi. Bennett attı, güzel. 66'ya çıktık. Favonius attı. 76'ya çıkıyoruz. Geldim gelmedim. Aa, Layla attı. Bennett de attı bir tane. O zaman artık 5 yıldızımız geldi. Hadi bakalım. Umarım Cyno'muz gelir. Barbara attı. Geç. Aa!
Gitti mi?
D'ye basılmayınca bak D'nin istatistikleri bilerek arttırılmış gitti, Jean attı.
Aa.
Resmen insanları D'ye çıkarın demişler. Cyno'yu vermiyoruz demişler.
Oha, iki tane Barbara bir tane de kolye atmış yanında fark etmeden. Devam edelim mi Cyno'ya?
Devam devam.
Dur, bozma psikolojini, dur. Belki erken kazanırız. Bekle. Umarım erken çıkar. 20 piti gelmedi. İki tane Barbara attı. <laughs> İnatla Barbara atıyor. Bir de kons lazımmış ya o kadar fazla. Aa, atma. Ne olur artık atma. Hala kons istiyor Barbara.
Barbara.
Yeter, ne olur gelme. İyi, kolye geldi en azından. Rastlattı. Pas. Eyvah ya. Gerçekten son piteye kadar tekrardan zorlayıverdi.
Evet.
Silah bir tane 5 yıldızı görecek kadar wish kaldı silah. Yani eğer Cyno'yu görebilirsek ha şükür geliyor. Çok çok oyaladı ya. Vallahi çok oyaladı.
Biraz öyle oldu.
Yine Barbara. Sağ ol Barbara. Ah be Cyno.
Barbara C6 oldu herhalde.
Net oldu. Net oldu ya. Bayağı çıktı Barbara çünkü. Artık bunda olmuştur diye düşünüyorum ben. Ya da bir geçenkinde de olmuş olabilir. Ah be. İkinci 5 yıldızı göster bari, mutlu et bizi ya. Tüh. Olmadı. Evet, Barbara konsalt olmuş bu arada. Silah mı geçiyoruz o zaman şimdi, ister misin?
İnşallah. Evet.
Hızlı kumansasını zaten seçmişsin. Burada pitin kaçtı demiştin? Ha yok.
Orada piti yok ya, evet.
Eyvah. <laughs> Silah bari tek atalım ya.
Göremeyebiliriz.
İnşallah görürüz ya. 20. Kürek istiyoruz. Kürek. Fırın küreği. Aha, erken piti de geldi. 30'da mı ne geldi? Güzel. Lütfen kürek olsun. Yalvarırım kürek olsun. At küreği. Lütfen kafamıza at küreği. Hadi. Aa!
Yine mi?
Kızıl Tül'ün iradesi çıktı.
Oo. D1 Diluc var hesapta, ona gider.
Ona çok iyi gider de neden bu kadar kaybettik biz? 3 tane de 4 yıldızlı atmış yine. 4 yıldızlar çok fazla geliyor. Yine deneyelim peki.
Yani atabiliriz. Belki erken pite gelir yine ama. Olmadı zaten update sonuna kadar.
Sende belki var mıydı?
Ya yan hesap bu. Şu an belki yok.
Ha, yine hesap mı? He.
Evet.
Sana kalmış tercih tamamen, ne yapalım?
Atalım atalım, sorun değil.
Birazcık riskli çünkü ama bakalım. Aa, bir tane daha 5 yıldızlı geldi ilk kompetide. Vallahi erken geldi.
Aha.
Bu da kürek olmazsa yuh artık. Ne olur kürek. Artık gelsin. Lütfen kürek olsun. Hadi kürek gel. Hadi kürek ne olur. Aa, kürek geldi, yes.
Güzel.
Vallahi çok iyi. Beleşe bu arada kılıç almış oldun. Özellikle Diluc'ta kullanırım dedim. Bence gayet iyi bu arada. Çok iyi. Tamam, 20 wish'in kaldı. Hayırlı olsun. Başka bir şey yapmak ister misin?
Teşekkürler, yok. Teşekkürler. Sonlara doğru toparladık.
Vallahi çok iyi. Sonlara doğru gerçekten toparlamış olduk. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Evet.
Hayırlı olsun.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olasın. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Palamut sendeyiz şu anda. Sen anlatmaya başlayabilirsin bize. Ben de o sırada ekranı vereyim.
T2 Dehya atılacak.
Gelirse silah. <chuckles>
Gelirse silah. Dur ben silahını seçeyim bari. Kızılçöl'ün iradesi. Tamam. Önce Dehya, daha sonra silah. Peki bitin ve rate up'ın var mı?
Olmalı, hayır.
Eyvah. 2 piti. Süper.
Ya gelmese sıkıntı değil. Beni üzmeyecek.
O zaman Dehya ile başlıyorum ben.
Başla.
Hadi bakalım. Umarım şansımız yaver gider bunda da. 12 piti yaptık. Bennett attı. Tamam, hesapta Bennett yokmuş, güzel. Bennett almış olman tatlı oldu. 22 piti yaptık. Koleyi de attı. Koleyi de yokmuş. Aa sen Abyss yapmamışım bunda. Koleyi orada ücretsiz veriyordu ya. Barbara da yokmuş.
Bu yan hesap.
Barbara da geldi.
Bunda hiçbir şey yok. Bu yan hesap.
Bunda harbiden hiçbir şey yapmışsa ana görev yapmamışsın da hiç. 42 oldu, yine koleyi attı. Bari bir tane daha Bennett atsın da konspir olsun. Konspir Bennett önemli. Yok, yine koleyi attı. Şimdi ben Bennett istedim ya, özellikle atmaz. Ne olur at. Silah bile atıyor, Bennett'i atmıyor. Bennett? O abi kolye konsaltıya mı gidiyor gerçekten? Sıfırdan. Ha 5 yıldızı görüyoruz, hadi bakalım. Bari 50-50 kazanalım. Geçelim bir sonrakine. Silah.
Allah.
Şansımız olsun. Ay aa! Bu hesabı bu karakter mi çıkar ya?
Abi
Yeni hesap demedim sen.
çok güzel oldu.
Ya nereye çok...
<chuckles> Yıl daha Mona çıkartamayacaksın galiba.
Biz çok sevindik. Bora yanlış hesap.
<laughs> Çok komik.
Bir yıl daha uzadı süren.
Evet. Bu hesabı da çıkarttığıma göre ben kendi hesabımı yine alamıyorum.
Sen standartı açmak Dehya'ya gidersin artık.
Kendi hesabımda rate up aldım Mona'ya karşı. Evet, şu an karakteri mi devam edelim, silah mı istersin, ne istersin?
Karaktere gidelim.
Evet, karaktere gidelim bence de. Şükür Bennett attı, konspir oldu. Evet, bu anı bekliyormuş. Mona'dan sonra geleceğim diyormuş. Yine Bennett attı. Tamam, hadi şimdi Bennett konsaltıya doğru gidelim. Bizi uyar değil mi? Evet, geliyor, gelsin gelsin. Atsın Bennett, atsın kafamıza. O kadar istedim istedim. Aa, erken piti de geldi. Tamam, o kadar geç gelmedi. 50'lerde falan geldi yine. İyi güzel, iyi güzel.
Hadi 2 tane 5 yıldız geldi.
Ya, umarım. O kadar fazla olacağını sanmıyorum ben ama yok, gelmedi galiba. En sona kalmış çünkü. Yok, gelmedi. En sonunda parlayıverdi Dehya. Evet, Dehya ile bitirmiş olduk burayı. Peki silah 32 wish'im var. Denemek ister misin?
Tabii ki de.
Tabii ki de diyorsun. O zaman hadi. Hiç piti yok değil mi burada da? Burada da hiç yok. Eyvah.
Evet, yok.
Düşük piti de atar umarım ya. Yok.
İnşallah.
Gece avcısı. 20. Yok. 3 tane silah attı. Peki güzel. Hepsi de yeni. 30. Yok, yemedi. Razor bile attı. Peki Star Glitter harcayalım ister misin?
Harcayalım, fark etmez.
Tamam, ben bu aylıkları da alıyorum.
Markette ağırlıklar da vardı.
Tamam, aylıkları da aldım. Bunları da aldım. Kaç etti? 12. Hadi bakalım. 40. Sen garanti 5 yıldız görüyorsun ya bu bannerlar gitmeden de. Keşke yayında görebileydik. Daha tatlı olurdu bu 5 yıldızlıyı da yok.
43 piti oldu ya.
Ya, sıkıntı değil benim için zaten.
Neyse artık. Çok teşekkür ederim katıldığın için, bu acıyı bana yaşattığın için. Artık sana yeni hesabımdaki Dehya ile ve Mona ile iyi eğlenceler diliyorum.
Ne demek. Bu hesabı oynamayacağım için sıkıntı yok.
Çok sağ ol katıldığın için. Bay bay.
65 pitim var. Rate up yok. Cyno istiyoruz. Conspire olursa iyi olur. Kalan wish kalırsa da DH'ye deneyeceğiz.
Tamam. Şu an Cyno hiç yok hesapta, var mı?
Yok.
Tamam. Konspire kadar zorlayacağız olursa diye. Anladım. İyi, o zaman başlıyorum. 65 piti mi demiştin sen bu arada?
Evet.
İyi. Tek onda görebilme şansımız var. Chat başlıyoruz. Hazırsanız. Hadi bakalım başladık. Umarım 50-50'yi elde ederiz. Barbara attı. Şimdi soft pit'e girdik. Soft pit'e girmemizle beraber Cyno'yu kafamıza bir at bakalım sen oyun. Geliyor. Hadi Cyno. Aa, oğlum ne oluyor? 50-50 kazanamıyoruz biz. Son hesaplarda.
Ya hayır.
Tighnari geldi.
Olmaz o ya.
Vallahi geldi. Eyvah. Ne yapalım? <laughs> Devam edelim ister misin?
Keşke Mona gelseydi konsaltı oluyordu ya.
Ne?
Ne?
Mona konsaltı oluyordu gelseydi.
Ne? Sen sallıyorsun şu anda. Ya hadi oradan. Konsaltı oluyormuş Mona. Yeme bizi.
Şaka şaka.
Ne istiyorsun? Söyle.
Aynı devam abi.
İyi, devam ediyorum. Şimdi bunu dediğin için, beni bu şekilde kandırdığın için çok geç pitede çıkaracağım sana. Hiç tatlı bir şaka değildi. Beğenmedim. Geç pitte çıksın. Şimdi bunu dedim diye erken pitte gelir kesin.
Yani ne yapabilirsin konsalt olsa?
Abi dedi ya, dedim geldi gerçekten ya. Bunu dedim diye erken pitede mi geldin gerçekten? Adam beni zorbalıyor. Hayırlı olsun Cyno.
Tamam.
Ben şov ağızlıyım abi. Ben gerçekten kendime jinx diyorum. O derece bir ağzım var benim. Nasıl beceriyorum her seferinde ben de bilmiyorum. Peki Cyno'ya devam edelim ister misin?
Dehya deneyelim.
Deyim deneyim, tamam. İyi, Bennett'e daha konusu ihtiyacımız varmış. Abi yok artık 20 pitide. Yine mi?
Vay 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 vay.
Ne demek daha yine 5 yıldızı gör. Bu arada hangi hesapta şanssız ilerliyoruz desek bir anda dönüveriyor. Ben anlamadım bu işi. Nasıl oluyor bu? Daha iyi. <laughs> Better versiyonu geldi bence olur. <laughs> Rate up'ı da almış oldun hem.
O da olur ya. Bunda da sıkıntı yok.
İyi versiyonu geldi.
<laughs> Aa bir dakika, Diluc Kons gelmiş.
Yani.
Diluc Kons kaç?
Cons 2 veya 3 oldu şu anda.
Ha 1 olmuş.
1 mi?
Evet sen kendi hesabını bilmiyorsun ya vallahi.
Herhalde yan hesaptaydı diğer konsu olan.
Olabilir olabilir. Evet şimdi artık salıyor muyuz yoksa yine bir şey deneyelim mi?
Shenhe'ye gideceğim.
Sen sal sal. Bence sal ya.
Ne dedi, dur duymadım.
Shenhe'ye gideceğim buradan rate up'la.
Şen'e gideceksin, tamamdır. İyi, Rate Up ile beraber artık garantilersin. Kedi geçti monitörün önünde, şu an monitörü görmüyorum. Çok teşekkür ederim bu arada katıldığın için, hayırlı olsun. 3 tane 5 yıldız bence güzel ya bu kadar bir şeyle. İyiydi bence. O kadar 50-50 kaybetmeseydik daha iyi olacaktı ama görüşmek üzere, kendine iyi bak. Evet.
Benim şu an hiç ümidim yok bir işlerden sonra.
Ya dur dur, ümidim yok falan deme. Koskoca 35 wish atacağız. Buyur anlat, sendeyiz.
Pitim 47, rate up yok, Cyno'ya atılacak.
50-50 kazanmamız lazım Cyno'da. Hadi bakalım. Kedi uğur getir bak. Kediye bastırıyor. Kedi getir patini. Dur bir dakika. Getir.
<laughs>
Bak şimdi. Dur kameraya oradan nasıl bakacağım? Bak şimdi.
Cyno'ya geçer misin?
Dur dur. Bir dakika, Cyno'ya geçmeyi falan bırak. Aa, Cyno'ya basacağız değil mi? Dur bir dakika. Dur dur. Kediye onu bastıracağım. Durun. Gel gel buraya gel. Buraya bak bak bak.
<laughs> Ne yapıyor ya? Kediye buraya bas diye <laughs> gösteriyor. <laughs> Çok tatlı ya gerçekten. Oturdu ya. Mikrofonun kapalı Bora.
Kamera açısı, evet mikrofon gitti bir an. Dur. Benim ne kadar şey duymadınız siz?
Çoğunu.
Hiçbir şey.
Nasıl yani?
Kamerayı hareket ettirdiğin andan itibaren duymadık.
Harbi mi diyorsun?
Hı.
Deminden beri bastırmaya çalışıyorum diyorum. Patiyi uzat diyorum deminden beri de.
<laughs> Tipe bak.
Sadece kafayı sürtüyor. Patiyi almaya çalıştım, alamadım. Onu anlatıyordum deminden beri. Bir yere baktı, Cyno ile aşk geçti banner'da. Monitörde o kadar. Dahası olmadı zaten. Dur geri koyayım şunu. Tamam. Mikrofon gitti, ben fark etmedim bile. Aa, mouse nerede? Tamam dur. Atıyorum hadi bakalım. İlk onlu gelsin. Hadi 50-50 bir kazanalım. Buradan mutlu bir şekilde ayrılalım. İkinci onluyu atı veriyorum. Yine yok. Üçüncü onda artık geliyor. Ne olur Cyno. Aa gelmedi. Çöye ne yaptın sen?
Eyvah, şomazlık yapmış olmayalım.
Eyvah.
Eyvah. Nerede 5 yıldızlı? Aa geliyor. Tamam geliyor. Hadi 50-50. Hadi Cyno. Ve Cyno attı. Güzel. Tamam. Wish kısmını gayet güzel bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim bu arada Çoy'a katıldığın için. Hayırlı olsun Cyno. Bak o kadar kötü şans kötü şans dedin. Gayet güzel bir şekilde geçti. Hayırlı olsun. Çok da güzel oldu. Evet sayın YouTube izleyicilerimiz, ayrıca katıldığınız için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Dilerseniz twitch.tv/boraslit adresinden yayınlarımıza katılabilir ve bizimle beraber eğlenebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.